Selam mobil oyun severler, ben Serdar. Bugün yeni çıkan yirmi beş mobil oyuna göz atacağız. Listede online oyunlarda, internetsiz oyunlarda yer alıyor. Sarmadan izlersen eminim aradığını bulabilirsin. Ve mutlaka hatırlatmam gerekiyor, bu oyunları ben isteyerek bu listeye koymuyorum. Yeni çıkan tüm oyunları oynayıp sizler için görüşlerimi derliyorum ki belki siz seversiniz diye. Videoya geçmeden önce Discord sunucumuzdaki gelişmeleri kısaca size aktarayım. Mobil ve P C oyuncularını bir araya getirmek adına moderatörüm Erhan baştan sona sunucuyu güncelledi. Yayıncı ve YouTuber'lar artık aramıza katılmaya başlıyor. Sizi de bekleriz ve e-spor takımları oluşturup turnuvalara katılıyoruz. Tabii ki karşılığında kazanca bağlı ödüller de olacak. Yeni etkinlikler düzenleniyor. Tüm bu gelişmelere ortak olmak için hepinizi sunucuya beklerim. Link açıklamada ve yorumda. Hadi şu oyunlara bir göz atalım. Çayınızı kahvenizi almayı unutmayın. Birinci oyunumuz Super Power Squad, izometrik açıdan oynanan kahraman tabanlı MOBA ve R P G karışımı bir yapım. Kendine has yeteneklere sahip elliden fazla kahramanın ve on farklı savaş modunun bulunduğu bu oyun mobilde tek değil. Yıllardır oynadığımız Brawl Stars'ın mantığıyla aynı. Hatta Survival Heroes var, o da bu gibi. Bu tür yeniden mi moda olsun diye uğraşıyorlar bilmiyorum ama Ubisoft da aynı bu kafada bir oyun yapıyor. Şahsen şans verilebilir ama Ubisoft'unki daha iyi gibi duruyor. Bu biraz daha hızlı maçlara odaklanmış. İkinci oyunumuz Project Hazard Zombie F P S, isminden de anladığınız gibi zombileri avladığımız birinci şahıs atıcı oyunu. Piyasada yer alan diğer zombi F P S oyunlarından ne farkı var diye soracak olursanız hiçbir farkı yok. Hatta eksiği var derim. Tamam, hikaye odaklı yapmaları güzel olmuş ama onun haricinde ne silah atış hissiyatı, ne zombilerin tasarımı, ne de N P C modellemeleri iyi olmamış. Tek artı oyu mekan tasarımlarına verebilirim. Ama dostlar, kötü dediğime bakmayın. Bu türü seviyor ve her yeni çıkan yapımı oynarım diyorsanız buyurun. üç numarada Dismantle yer alıyor ve bu oyun ortadan kayboldu. Google Play Store'da yayınlandı gördüm ama sonra bir anda kalktı. Girip oynayanlar ve A P K olarak indirenler olabilir. Zaten uzun süredir bilgisayar oyuncuları tarafından sevilerek oynanıyor. Özünde hayatta kalma R P G, büyük ve keşfetmeye dayalı bir açık dünyası var. Simülasyon özellikleri de barındırıyor. Örneğin hayatta kalmak için çiftçilik benzeri şeyler yapabiliyorsunuz. Online odaklı değil, hikaye olan ve offline olarak ilerleyen bir yapım. İndirip oynama imkanı olanlar varsa şans versin, oyun gerçekten akıcı ve sarıyor. Dördüncü oyunumuz Rebel Rider, takım savaşı odaklı oldukça eğlenceli online bir yapım. Araçlar ve kahramanlar olmak üzere iki seçim yapılıyor. Kahraman tasarımları da yine araç tasarımları da oldukça iyi. Her aracın kendine has yeteneği var, bu da maçlardaki rekabet ortamını şenlendiriyor. İlk etapta oynaması, alışması zor geldi ama sonradan sardı. Yakın zamanda bir gameplay videosu yayınladım, izlemek isterseniz açıklama kısmına bırakıyorum. Bu arada bu oyun Candy Crush'tan tanıdığımız King firması tarafından geliştiriliyor ve test global olarak TapTap üzerinden yayınlandı.
Beşinci oyunumuz Hassle Online, G T A türevi diyebileceğimiz ve son zamanlarda benzeri çok artan bir oyun. Büyük bir açık dünyası var ve oyunun dinamikleri oyuncuları kaos yaratmaya sürüklüyor. Yani özgürce istediğinizi yaratabiliyorsunuz. Unity grafik motorunun ve Rus geliştiricilerinin tarzından dolayı çok iç açıcı değil. Mobile gelmeden önce de Ruslar tarafından bilgisayardan oynanıyordu. Yani Ruslar arasında aslında popüler bir oyun. Bana soracak olursanız oynanmaz. Bilmiyorum, oynarken kendimi rahat hissetmedim. Altıncı oyunumuz Deluded, sinematik ve seçimlere dayanan bir yapım. Doğrudan hiçbir şeyi kontrol etmiyorsunuz ve şu an gördüğünüz gibi film izler gibi izleyip zamanı geldiğinde ne olacağına karar veriyorsunuz. Hijacker Jack ile tanınan New Idea Games firması tarafından geliştirildi. Aksiyon, gizem ve macera türünde bir dedektiflik hikayesi anlatıyor. Bu türde oynadığım son oyun Reconnect İstanbul'du ve o mükemmeldi. Onu da tavsiye ederim. Ve bu türü hiç oynamadıysanız bence sarıyor, şans verin. Yedinci oyunumuz Acid Rain World, apokaliptik bir dünya sunan strateji R P G türünde bir yapım. Piyasada yer alan benzeri üs oluşturma, geliştirme oyunlarından tek farkı sunduğu hikaye ve tasarımı. Bunun haricinde birlik oluşturma ve birlikleri geliştirme gibi standart özellikleri var. Yani bu türde yeni bir şey arayanlar baksın. Şahsen benim ilgimi çekmedi. Bu gibi çok oyun var. Sekizinci oyunumuz Tales Noir, yeni bir mobil M M O R P G. Gördüğünüz gibi izometrik açıdan oynanıyor ve Tales of Wind, Stella Arcana veya Guardian of Cloudia gibi oyunları sevenler için yeni bir alternatif. Toplamda beş sınıf ve her sınıfın ikişer alt sınıfı mevcut. Yetenek animasyonları ve genel grafikleri benzerlerine göre oldukça iyi. Oyunun olayı isminden de anladığınız gibi masallar. Çeşitli masallarda yer alan yüzden fazla prens ve prenses toplanabiliyor. Bunları toplayıp kraliyet kurmuyoruz tabii ki. Özelliklerinden falan yararlanıyorsunuz dostlar. Kendinize bir takım oluşturuyorsunuz. Bunların haricinde kısmen açık dünya sunsa da özünde dungeon tabanlı bir yapım. Vallahi ben tatlı buldum, oynanır. Tales Noir demişken videomuzun sponsoru Ozan Süper App'ten bahsetmezsek olmaz. Tales Noir gibi oyunlara harcama yapıyorsanız Ozan SuperApp size gerçekten güzel avantajlar sunabilir. Ozan SuperApp kullanıcıların hesap oluşturdukları, para yükleyip gönderebildikleri, harcama yaptıkça cashback kazandıran bir elektronik para kuruluşudur. Uygulamayı Google Play Store ya da App Store üzerinden indirdikten sonra ister Türk lirası, ister Amerikan doları, istersen Euro hesabı açabiliyor. Bankadan havale, E F T, kredi, banka kartından veya A T M'lerden bakiye yükleyip her yerde harcayabiliyorsun. Nerelerden harcama yapabiliriz derseniz, Ozan SuperApp üzerinden oluşturacağınız Ozan sanal kart ile internet alışverişlerinde Carrefour'sa, Teknosa'sa, D N R gibi noktalardan alacağınız tüm fiziksel Ozan Süper Kart ile dünyanın her yerinden alışveriş yapabilirsiniz. Peki neden Ozan Süper Kart ile harcama yapmalıyız? Çünkü Ozan Süper App'in içerisinde bulunan kampanyalar ile birçok yerde harcama yaparken cashbackler kazanabiliriz. En basit örnek olarak Netflix, YouTube Premium, Spotify ve Exxen ödemeleriniz Ozan Süper Kart ile yapıldığı takdirde yarısı hesabınıza harcanabilir bakiye olarak yatıyor ve kartın tasarımı da Oldukça şık. Biz oyuncuları ilgilendiren kısmı da oyun modu. SuperApp tam anlamıyla oyuncular için tasarlanmış bir uygulama. Uygulamadaki oyun moduna tıkladıktan sonra karşınıza gelen kampanyalar ve sanki ayrı bir uygulama izlenimi veren tasarım çok iyi. Komisyon olmadan ister Steam cüzdan kodu, isterseniz Google Play Store kodu satın alabilirsiniz ve çat diye anında hesabınıza geçer. Bunlarla sınırlı değil, aynı zamanda oyunlara özel eğlence paketleri de mevcut. Harcamalarınızı kontrol altında tutabilmeniz için aldığınız her şeyi oyun kodlarının bölümünde kontrol edebilirsiniz. Ozan SuperApp'in Discord sunucusu da bulunuyor. Katılmayı unutmayın, link açıklama kısmında. Ekstra olarak bahsetmem gerekirse Q R kodu ile ödeme imkanları da çok fazla. Örneğin Ozan SuperApp sayesinde kırk binden fazla yerde bulunan metropol noktalarında Q R kodu ile ödeme özelliği kolayca kullanabilirsin. Hem de bu ödemelerden yüzde dört cashback kazanırsın. Yemeği yedin, çay bedavaya geldi gibi. Tüm detaylar ve ilgili linkler açıklama kısmında ve yorumlarda, mutlaka okumayı ve ziyaret etmeyi unutma. Hadi dokuzuncu oyundan devam edelim. Sıradaki oyunumuz Smooth nokta i o, farklı tasarımlara sahip yılanlar ile ister çevrim içi ister çevrim dışı hayatta kalmak için mücadele ettiğimiz bir oyun. Farklı anlatmak için çabalamayacağım, bildiğiniz Slither nokta i o. Dostlar, ondan tek farkı grafiksel anlamda daha basit kalması. Parlak animasyonlar yerine daha kartun, renkli ve tasarım ortaya koyulmuş. Oyun hakkında pek konuşulacak bir şey yok. Bu tarz oyunlar hep sevilir, hep oynanır. onuncu oyunumuz Star Healer, tatlı görünüme sahip bir idle R P G. Hikayesi gelecek zamanlarda geçiyor ve oyunda biriktirdiğimiz kahramanlar ile deniz kestanesi virüsüne karşı mücadele ediyoruz. Evet, ben de ne alaka dedim ama adamlar öyle yapmış. Kahramanlar, silahlar ve evcil hayvanların yeteneklerini kullanarak bölüm bölüm ilerleyen görevleri yerine getiriyoruz. Ve tabi tüm bu saydıklarımı geliştirebiliyoruz da. Gacha sistemi olduğu için kahramanda, evcil hayvanda, silahta bol bol var. A F K R P G'leri sevenler mutlaka göz atsın, kötü bir yapım değil. Kendi türü arasında iyi durumda. on birinci oyunumuz Raising Heroes bence eğlenceli ve tatlı bir oyun. Farklı yeteneklere sahip kahramanlar ile ister tek başınıza isterseniz arkadaşlarınız ile online maçlar atabilirsiniz. Yarış tarzı gördüğünüz gibi kart racing oyunlarının aynısı. Bir anlamda listemizde yer alan Rebel Riders'a benzetebiliriz. Küresel skor tabloları da bulunuyor. Yani diğer oyuncularla skor yarışlarına tutuşabilirsiniz. Ben oynadığım süre boyunca eğlendim. on ikinci oyunumuz Hashtag Me ilk duyurulduğunda bayağı heyecanlandığım bir yapımdı. Oyunun ilk trailer videosu tamamen yatay bir oyun gibiydi. Şimdi ise karşınızda dikey sosyal bir M M O R P G var. İnsanlarla tanışıp konuşup farklı etkinlikler yapabileceğiniz sohbet odaklı bir oyun. Tabii ki canavar falan da kesiyoruz, onda bir sıkıntı yok. Son zamanlarda popüler olan yeni bir metaverse diyebiliriz. Oyunda şövalye, hatta moda tasarımcısı bile olabilirsiniz. Bir aralar çok fazla dans oyunu vardı, azıcık onlara da benziyor.
on üçüncü oyunumuz Eternal Evolution, sıra tabanlı yetenek sistemine ve gerçek zamanlı savaş tarzına sahip idle bir R P G. Oyunda bir bilim kurgu evreni sunuluyor ve bu evrenin de kahramanların da tasarımları oldukça güzel. Hatta oyunun grafikleri muadili birçok oyuna göre çok iyi. Idle yapmak yerine daha oturaklı sıra tabanlı R P G olarak tasarlasalar günümüzdeki Raid Shadow Legends gibi oyunlarla yarışırdı. Bu arada şu an bu oyun Google Play'de ön kayıtta. Android kullanıcıları isterlerse Huawei App Gallery üzerinden indirip oynamaya başlayabilirler. on dördüncü oyunumuz Uncharted Island Survival R P G'de hayatta kalma oyunu meraklılarına gelsin. Ama online değil, tek kişilik bir macera. Sihirli bir adada mahsur kalan birini kontrol ediyoruz ve bu adada canavarlardan tutun goblin ve zombilere kadar değişik yaratıklar var. Gemiler sihirli kuleden dolayı adaya yaklaşamıyor. Bu yüzden sizin adayı keşfetmeniz lazım. Hayatta kalma özelliklerine bakıldığında ise klasik craft mekanikleri olan sıradan bir oyun. Bu türde yeni bir şeyler arıyorum diyenler TapTap üzerinden indirebilirler. Şu an için Google Play ve App Store üzerinde bulunmuyor. on beşinci oyunumuz Evil Nun Rush, korkunç rahibeye yakalanmadan bulunduğumuz mekandan kaçma oyunu. Firmanın diğer Evil Nun oyunlarına göre daha arcade yapıda ve hikaye örgüsü olmayan versiyonu diyebiliriz. Ama gayet eğlenceli, grafikleri ve animasyonları iyi bir yapım. Bir Evil Nun hayranı değilseniz bile oynamanız gerek. Ben korku gerilim oyunlarından pek haz etmem ama bazen cidden oynamak iyi oluyor. Bu arada kesinlikle kaçmak basit değil, bazı bulmacalar sizi uğraştırabiliyor. on altıncı oyunumuz Garena Blockman Go, Garena'nın ilk sanal dünya yani bir nebze Metaverse oyunu. Aslında Blockman Go bir süredir zaten oynanıyor. Yine yeni bir yapımdı ama artık tam sürüm olarak Garena bünyesinde yayınlandı. Roblox ile Minecraft birleşimi bir yapım diyebiliriz. İçerisinde türlü türlü oyun bulunuyor ve diğer oyuncularıyla kafanıza göre takılabilirsiniz. on yedi numarada Banana Kong iki yer alıyor. Beni bilenler bilir, bir süredir bu tarz platform oyunlarına bayılıyorum. Banana Kong ikide hem grafikleri hem animasyonları hem de hızlı oynanış tarzı ile baya hoşuma gitti. İnsanı sıkmadan farklı mekanlara da götürüyor, yüksek skor hissini de güzel yansıtıyor. Benden size tavsiye, saçma sapan yüksek grafikli online oyunlar aramayı bırakın ve bu tarz oyunları da keşfedin, pişman olmazsınız. on sekizinci oyunumuz Valor Legends Idle R P G bir süredir erken erişim olarak yayınlanıyordu ve artık tam sürüm olarak oynanabiliyor. Taktiksel oynanış dinamiklerine sahip tatlı animasyonları ve tatlı grafikleri var. Idle yönünün haricinde çevrim içi lonca savaşları ve diğer oyuncularıyla iletişim kurma gibi özellikler de güzelce oturtulmuş. yetmişten fazla kahraman arasından bir takım oluşturup oyunun dünyasında ilerleyebildikçe ilerlemeniz gerekiyor. Tek sıkıntı oyun içi markette dolar kuru normal kuru ile orantılı gidiyor. Yani para yatırmak isteyen Türk oyuncularının biraz canı sıkılabilir. on dokuz numarada Watcher Chronicle yer alıyor ve ben bu oyunu da çok sevdim. Sadece birazcık pahalı. Tam sürüm için yüz kırk T L ödemek gerekli. Steam versiyonu var ama o kadar pahalı değil. Oyunda Araf'ta yer alıyoruz ve düşmüş melekler olarak Araf'ı cehenneme çevirmek için uğraşıyoruz. Side Scroll Souls benzeri oyunları sevenler için oldukça iyi bir yapım. Souls-like oyunlardan en büyük farkı ise hantal hareketlerden daha çok hızlı ve aksiyon tabanlı combat tarzı var. Zaten oyunu sevmemdeki en önemli etken de bu oldu. Etrafta deli gibi zıplayıp karşıma gelen herkese saldırmak.
yirminci oyunumuz The Creator beklediğim gibi Google Play Store ve App Store'da yayınlanmadı. Sadece TapTap üzerinden indirilip oynanabiliyor. Android kullanıcıları bence çok şanslı çünkü oyun hem rahatlatıcı hem de oldukça iyi. Mevsimler geçerken küçük bir ışık hüzmesini kontrol ediyoruz ve zorluklardan kaçarken yere yakın giderek bitkileri yeşertiyoruz. Ama hata yaparsak karanlık maddeler peşimizi bırakmıyor. Hareketli görsel tarzı sayesinde ve toplam kırk dakikalık on iki farklı müzik ile uzun bir süre telefondan silinmez. yirmi birinci oyunumuz Dreamdale Fairy Adventure, bahçıvanken büyülü bir yolculuğa çıkışımızı konu alan Hyper Casual olarak tanımladığımız standart bir yapım. Oyunun kendi içerisinde ufak bir hikayesi var. Normal yeni çıkan Hyper Casual oyunları kolay kolay bu tarz listelere pek seçmem. Ama Dreamdale farklı bir havaya sahip. Tarzı ve çeşitliliği insanı rahatlatıyor ve ilerledikçe ilerleyesin geliyor. R P G dinamiklerinin ağır bastığı, telefon dik konumda oynanan güzel bir oyun beni sardı. yirmi ikinci oyunumuz Loco Looper, beyin zorlayan üç boyutlu bulmaca türünde bir oyun. Kartun ve karikatürize tarza sahip oldukça iyi grafikleri var ama Android kullanıcıları üzülebilir. Oyun şimdilik iPhone ve iPad ile oynanabiliyor. Yani üzülmeye değer mi bilmiyorum çünkü benzeri oyunlar eninde sonunda Android'e çıkıyor. Ha tren rayı döşemişsin ha başka bir şey. Ben de arkadaşımın telefonundan test ediyorum iOS oyunlarını, uzun süre oynamadım, yalan olmasın. yirmi üçüncü oyunumuz Fury Unleashed. Hızlı dinamiklere sahip platform shooter oyunu. Görsel anlamda etkileyici ve iki D tasarımı oldukça hoş ama mobilde yüz elli beş T L. Oyun her ne kadar mobilde yeni de olsa özünde iki bin yirmi yılında P C için yayınlanan bir yapım. Bakın Steam fiyatı sadece on lira. Tüm bundle'ları alırsanız seksen lira. Ama mobilde sadece oyun yüz elli beş lira. Yani Google Play'in ya Google Play Pass olayını artık Türkiye'ye getirmesi lazım ya da kuru sabitlemesi gerek. Tüm bu sorunları kenara bırakırsak hızlı dinamiklere sahip oyunları seven platform meraklılarının denemesi gereken bir yapım. yirmi dördüncü oyunumuz Hexatopia'da Hyper Casual tarzda. Sizi çok zorlamayacak ama biraz düşünmeniz gereken bir yapım. Şehir inşa ediyoruz. üç boyutlu bir puzzle oyunu kafasında. Bir yığın altıgen arasından doğru seçimler yapıp istenilen şehri kurmanız gerekiyor. Ve bölüm bölüm ilerleyen bir yapısı var. Gün içerisinde arada bir bakmak için ideal bir oyun. yirmi beşinci ve son oyunumuz Chefy Chef, engel ve bulmaca dinamikleri barındıran bir platform oyunu. Yemek yapmak için buzdolabını açan şefimizin bir anda buzdolabının içindeki dünyaya geçmesiyle başlayan bir macerayı konu alıyor. Oyunun Steam versiyonu da App Store versiyonu da var ama maalesef henüz Android için yayınlanmadı. Yayınlanır mı net bir şey yok. P C versiyonunu denedim, oldukça güzel, şans verilebilir. Ama çok özel oynanış dinamikleri yok. Benzeri birçok oyun, hatta daha iyileri var. Güzel ve dolu dolu bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Basit ama güzel oyunlar bence vardı. Rebel Riders, Tails Noir, Raising Heroes, Hashtag Me, Banana Kong iki, The Creator oynarken en çok zevk aldığım oyunlar oldu. Siz de kendi favorilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın dostlar ve Discord sunucumuza da mutlaka gelin. Artık daha da aktif bir şekilde devam ediyoruz. Neyse hadi sizi tutmayayım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.